Yengeden mi korkuyorsun? Kanzi. Ha.
Beni evde aslan bekliyor, inek beklemiyor. Ay.
Bizi bekleyen de aslan yavrusu. Kardeş, ayı kün mü?
Bana mı taş atıyorsunuz lan? Kardeş. Ne karnından konuşuyorsun kardeş? Varsa bir sıkıntın yüzleşek. Ya ne karnımdan konuşacağım ya? Kimle seni yüzleştireceğim? Bir sıkıntınız varsa da kafanıza göre.
Ne öyle kaşınızı gözünüzü oynatmayın. Hiç iyi olmaz sizin için ha. Ha.
Bu aslanı da adam sanıyorduk kedi kardeş. Ama lavuk tam fıs çıktı.